Selamlar herkese. Biliyorsunuz kanalımda ben Philips Hue ürünlerine yer vermeye çalışıyorum. Bununla ilgili birkaç video paylaşmıştım daha önce. Bugünkü videomuzda ise Philips Hue'nun akıllı lambalarına bakacağız. Akıllı ampul de diyebiliriz. Tabii ki burada white ve color diyor. Yani beyaz ve renkli seçenekler olan bir ürünü ben satın aldım. Burada baktığınız zaman ikili ürün var. Ben bridge alma gereği duymadım. Çünkü önceki videolarımdan hatırlayacağınız üzere zaten Philips Hue aldığımda Bridge ile birlikte almıştım. O yüzden tekrar bir Bridge alma gereksinimim yok. Ama siz bu ürünleri kullanmak istiyorsanız Bridge üzerinden bağlanabilir ve mobil uygulaması üzerinden ya da bilgisayarınızdaki uygulamalardan yönetebilirsiniz ışıklandırmalarınızı. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra hızlıca kutu açılışına geçiş yapalım. Çok kısa kutu üzerinden bilgi vereyim. Hemen baktığınız zaman dediğim gibi bu set ikili ürün içeriyor. Bazı setlerde bridge artı bu ikili ürün olabiliyor. Farklı kombinasyonlar oluyor. Sizin için hangisi eksikse, hangisine ihtiyaç duyuyorsanız onları alabilirsiniz. Burada aynı zamanda Alexa ile ve Google'la da, yani bu sesli asistanlarla da çalıştığını burada söylüyor. Aldığımız modelde Philips'in E27 modeli olarak geçiyor arkadaşlar. Kutunun sol alt köşesinde teknik detayları da yer veriliyor. Ben yine ürünün açıklama linklerini bırakmaya çalışacağım. Oradan da teknik özelliklerine bakabilirsiniz. Kutunun yan tarafına geçtiğimiz zaman burada yine hem Bluetooth'la hem de Zigbee üzerinden destekli olduğu, yani bu şekilde kablosuz olarak bağlayabileceğinizi söylüyor. Yine Apple Store'da ve Google Play Store'da uygulamaları mevcut. Philips Hue uygulaması üzerinden ister Android ister iOS cihaz kullanıyor olun. Kendi uygulaması sayesinde kolayca bütün ışıklandırma yönetiminizi yapabilirsiniz. Kutunun arka yüzeyine bakalım hemen. Burada da renk skalasını görüyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu burada yapabileceğiniz tüm ayarları gösteriyor. Burada da ömründen bahsediyor. 25.000 saat kadar ömrü olduğunu söylüyor. Watt değerleri de yine sağ alt köşede yazıyor arkadaşlar. Şimdi hızlıca kutu açılışına devam edelim. Şimdi ürünün kendi üzerinde de diğer teknik detaylar yazıyor. Yine kutu üzerinde de görmüştük bunları. Burada bir seri numarası var. Diğer tarafında da Philips Hue beyaz ve renkli olarak belirtilmiş arkadaşlar. İlk ürünü kenara koyuyorum. Kutunun içerisindeki diğer ikinci ürüne de geçiyorum. Buraya baktığım zaman bunda farklı bir seri numarası var. Bunu da yine kenara koyalım arkadaşlar. Şimdi kutunun içeriğine bakıyorum. Farklı bir şey kaldı mı diye. Şurada bir kitapçık var. Hemen buna bakalım. Burada da Philips Hue diye belirtilmiş. Kitapçık içerisinde de hem garanti belgesi yer alıyor hem de kullanım kılavuzu yer alıyor. Quick Start Guide'da, yani hızlı kurulum rehberi, kullanım rehberi, bunları görebilirsiniz.
Evet, kutu içerisinde farklı bir şey çıkmıyor. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrar. İki tane aydınlatma ürünümüz yer alıyor. Ben şimdi bunları dediğim gibi daha önce biliyorsunuz demiştim. Kanalımda bridge olduğunu söylemiştim. Bu bridge üzerinden de bağlayacağım ve ışıklandırmaları da mobil uygulama üzerinden yöneteceğim arkadaşlar. Uzun süreli kullanımdan sonra da deneyimlerimi paylaşacağım bir video hazırlamayı düşünüyorum. Bu nedenle kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olup beğeni tuşuna da basarsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.